Listen to me now. you <laughs> Benim oğlum çok akıllı ya. Ay benim oğlum da çok zeki ya. Savaş kapıya geldi. Hazır olun. Uzan korkuyorum. Ben de ama dayanacağız. Benim oğlum da okulu dereceyle bitirdi. Öyle evet. mi? Benimki birincilikle bitirdi. Müthiş bir savunma. Çok önemli bir şirketten CEO'luk teklifi geldi benim oğluma. Benimki oğluna. bazı üniversitelerde profesörlük yapmaya başladı bile. Harbi mi lan? Yok oğlum. Susun. Savaş kızışıyor. Türkiye'de kişisel gelişim üzerine konferanslar vermeye başladı. Oha! Mezuniyet tezi Nobel ödülüne layık görüldü benim oğlumun. Bu savaşın galibi olmayacak. Asıl şimdi başlıyor. Amerika kıtasını benim oğlum keşfetti. Benimki 21 yaşında İstanbul'u fethetti. İnanılmaz hamle. Ya. Fransız ihtilalini başlatarak Avrupa'nın modernleşmesini sağladı. Yer çekimini bulup fiziğe yön veren benim oğlum. Atomu parçalayarak fizikte bir devrim yaptı. Elektrik akımını icat ederek Yok insanların ileri atılmasında büyük rol oynadı. Yardımcısı ile birlikte telefonu icat etmeden Şu önce. Şu an NASA'da astronotluk yapıyor. Ya ilk ayak basan benim oğlum. Bak bu çok iyiydi. Bu gerçekten çok iyiydi. Evet. Benim oğlum bir tane ya. Benimki de. <laughs>